Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız. Biraz önce mail kutumuza bir işbirliği maili düştü. Daha farklı mailler de var da onları zaten hep tık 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 pas yapıyorum. Fakat benim çok dikkatimi çeken bir konu oldu burada. Bu konuyu sizinle de paylaşmak istedim ve sizin de dikkat etmeniz gereken çok ince noktalar var. Tabii videomuza tekrardan ışık hızıyla geçmeden kanalımıza abone olup da videoyu beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz deyip ışık hızıyla videomuzun içerisine bir kafa atalım. Bu değerli arkadaş Regular Token diye bir tane token çıkaracaklarmış. Mail adresi de zaten şurada kendiniz de görüyorsunuz. regulartoken43@gmail.com. Çok güzel yazmış. Ön satıştan alakalı bir şeyden bahsetmiş. Yani ön satıştan bir coin'imiz var demiş. Ve eğer video çekersem bunun karşılığında 3000 dolarlık bir Regu Tokens vereceklermiş bana. Yani 3000 dolar değerinde Regu Tokens'ı benim hesabıma yatıracaklarmış. Burada en dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi şu oldu. Bir nevi YouTuber'ları böyle cezbetmeye çalışan bir odak noktaları var. Ne biliyor musunuz? Aha burada tam olarak 3000 dolarlık rakam. Şimdi bu rakamı gören YouTuber hemen kafalama zaten buna atlayacaktır. Neden atlayacaktır biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir hesap makinesi dediğimizde hesap makinesi mesela alalım. 3000 dolar çarpı 9.5 dediğimiz zaman adamın cebine tam 30 bin lira para giriyor arkadaşlar. 28.5 düze vuralım. Dolar kuru 9.5 değil zaten. 30 bin lira para giriyor. Şimdi 30 bin lira parayı gören YouTuber o diyecek. O diyecek, hemen atlayalım. Şimdi bu coin'in hemen bir şeyine girelim arkadaşlar. Web sitesine girdiğimizde ise şimdi şurası da çok dikkatimizi çekiyor. Tokenomic. Daha öncelerinde de bu konuyla alakalı sizlere bir video belirtmiştim ve bundan bir önceki videoda bu tip dolandırıcılıklar nasıl yapılıyor onu anlatmıştım. İşte burada da tam olarak o videoyu atıyorum ve bundan sonra böyle bir şey geliyor. Tokenominin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Kendi kendine büyüyen, yani kendi kendine işte yakımlar yapılıp alım satımlarda mesela sizden %5 kesim yapılıyor alım satımlarda, örnek veriyorum. Onun %2,5'u elinde tutanlara gider, %2,5'u da yakıma gider. İşte böyle böyle coin'in piyasadaki arzı düşürülür. Genellikle zaten meme coin'lerde de son zamanlarda gördüğünüz üzere bu sürekli vurgu yapılır. Şimdi burada da 8 farklı yere token'a ayrılacakmış. İşte ön satışlara, reklamlara, ondan sonra bunlarla anlaşan partnerlere, platform geliştiricilerine, stakinglere, yani 8 farklı yere bir kripto para ayrılıyor. Şimdi cüzdanlara girdiğimizde, buranın içerisine girdiğimizde 26 gün önce bu coin'in yaratıldığını görüyorsunuz ve 26 günden sonra da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 farklı cüzdana zaten bunlar gönderilmiş. Bir önden tak gönderilmiş. Neden gönderilmiş? Çünkü şimdi direkt bunu inceleyip detaylarını inceleyen kişilerin birazcık da gözü boyanmak istiyor olabilirler. Ama sonralarında şöyle bir detay söz konusu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere Coin, hani bir önceki videoda sizlere bazı şeylerden bahsetmiştim ya. Belli cüzdanlara dağıtımları yapılmış. Bunun reklamları yakın zaman dilimi içerisinde boy göstermeye başlar arkadaşlar. Çünkü 3000 dolar reklamı gören YouTuber dayanamaz. Atlar, kafalama atlar. Bunu var ya öf öyle bir savunur ki aklınız hayaliniz durur. Ama siz değerli takipçilerime şunu belirtebilirim ki mümkün oldukça uzak durun bu coin'den. Yani çok fazla yanaşmamaya çalışın. Çünkü bugüne kadar bana gelecek en büyük tekliflerden bir tanesi bu oldu. 3000 dolarlık bir teklif oldu. Ama tabii ki de bunlar babaların hayırlarına bunları göndermiyorlar ki gönderdikten sonra da kendileri satış yapıp zaten YouTuber'lar da bunları paraları alamıyorlar arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sizlere söyleyebileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olsa yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.